Ceza sizce işe yarar bir yöntem mi? Çocuğa sıklıkla ceza verdiğinizde neler oluyor biliyor musunuz? Hadi maddeleyelim. 1. Öz denetimi düşüyor. Çünkü bunu yapmazsan sana şöyle bir ceza veririm dediğinizde sürekli dıştan yönetilmeye alışmış, dıştan denetimli bir çocuk haline geliyor. Peki başka ne oluyor? 2. Çocuğun ahlaki gelişimi olumsuz etkileniyor. Çünkü nabza göre şerbet vermeyi öğreniyor ve diyor ki başkaları görmediği zaman yapabilirim. Başkaları görmediğinde yaptığım yanlış davranış aslında yanlış değildir. Önemli olan yakalanmamaktır düşüncesi çocukta gelişiyor. Peki başka ne oluyor? 3. Özgüveni yüksek çocuk yetiştirmek istiyoruz. Fakat sürekli cezalandırdığımızda çocuğun öz saygısına zarar vermiş oluyoruz. Ve son 4. Aile içindeki iletişimimiz zayıflıyor ve çocuğun aidiyetlik duygusu da buna paralel bir şekilde zayıflıyor. Çünkü çocuk sürekli cezalandırıldığında aile içerisinde kendisini değerli ve önemli hissetmiyor. Çocuğa kendisini kötü hissettirerek çocuğun gelişimini destekleyemeyiz. Ceza sadece geçici bir çözümdür. Önemli olan net sınırlar çizip cezadan uzak pozitif disiplin yöntemlerini benimseyebilmektir.